Hepinize merhaba arkadaşlar. P E S iki bin yirmi dörtte, pardon F iki bin yirmi dörtte paket açılımı yapıyoruz. Tam on dört topumuz var. Şimdi o burada on üç tane bedava paket var. Hepsini biriktirdim. Bir tane açmıştım, burada kalmış. O videodan önceydi, bilmiyorum. Şimdi açmayacağım. Direkt yok bir tane şu oyunun sesini kapatayım. Tamam şimdi. Evet, on üç tane topumuz var. Şimdi bir tane parayla açacağım. Ondan sonra hepsini bedava açacağım ondan. İnşallah bir tane iyi biri çıkar. Buradan açayım. Buradan bir bakayım burada. Burada nasıl Ziyech olmaz ya? Bu Sivas maçındaki Ziyech hala gelmedi. Ee, hangi paketi açsam? Hiçbir güzel paket yok ki. Bu bunun da çıkmayacağı belli zaten. Dybala hepsinden yüksek. Bu nasıl oluyor ya? Şimdi burada da yüzlük biri bile yok yani. Yüzlük biri yoksa ben niye açayım ki onu? En fazla doksan sekiz var. Şimdi burada Rafael Leao burada çıksa iyi olur. Aslında Chiesa çıksa daha iyi olur ya. Ya Chiesa için bir şansımı denesem ya. Zaten başka iyi paket yok. Chiesa deneyeceğim ya. Chiesa. Hadi Chiesa. Chiesa. Bir Chiesa hadi lan. Chiesa mı? O kim lan? Scalvini. seksen altı stoper. Ne yapayım ben stoperi?
Şimdi geldik bu topa. Birincisini açtım. Birincisinden Beckenbauer gelirse açmam da. altmış dört güç santrafor için ismini de bu arada takımımı göstermeyi de unutmayın. Daha birkaç tane daha var ama onları maç yaparak yapmam lazım. Maç yapmakta sıkıldım. Şöyle bir takımım var. Menajerlerden Mikel Arteta da var ama ben şu an Luis Aragon'u oynuyorum çünkü herkesi yükseltiyor. Tiyor. Yükseltiyor. Şimdi bir tane daha açıyorum. Bir taktik yaptım aslında bu arada. Kadromu göstermek için yerine. Hadi abi yeter be. Hadi bir gelsin artık. Bir şu pembelerden de var. Gözü çarpan yapmışlar onu artık. Ya şu kart türü ne bunun acaba? İkon mu ne bu? Destansı. Biz bunlara Legend falan diyoruz. Efsanevi diyoruz. Şey ne diyorduk bunlara? Ee, bir taktik yapalım şöyle. Her, her yere gir böyle. Böyle yap. Böyle yap. Böyle yap. Böyle yap. Böyle yap. Bir tane daha açtım. Hadi artık yeter. Çık ya. Çık. Ha, bu adamın adı Cihan. Ne yapayım ben seni? Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Her özelliğine bakacağım. Öyle yapacağım. Son bir kez daha yapacağım. Burada yüz kez iptal et. Hadi. Hadi. Abi bir kez geldi ya. Abi. Ne oluyor ya? Telefon bedava var ya. Nasıl oynamıyorum bu oyunu? Abi Henderson yetmiş altıya kadar düştü mü? Ya ben çok uzaktan böyle herhalde. Yine gelmedi. Krunic mi? Abi yürü git sen ya. Galatasaraylı ama yine sevmiyorum seni. Bir Berkan daha iyi senden. beş olana kadar bir açacağım.
İsimlerini isimleri bile tanımadığım isimler geliyor. Bir tane daha. Ama bu kim? Niye hep Gaziantep'ten geliyor? Ne istiyorsun benden? Bence taktik olsun bu. Penaltıya atalım. Penaltıyı da atmamışım. Uzun zamandır PES oynamıyorum. O yüzden penaltı atmıyorum. Hep gerideyim şu an. Çok gerideyim hatta. Son beş herhalde. Açıyorum. Çık be artık ya. Abi çık ya. Gracias. Abi Modric falan ver bari. Üç tane kart. Davies! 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 Açacağım ben. Yine öyle yeşil yansa. Bir de üstün, e, statın üstünde de güzel bir ışık gelse. Rengarenk olsa çok güzel olurdu. Sonuncu toptan gelmez mi Beckenbauer? Beckenbauer. Geldi, vallahi geldi. Vallahi geldi. Anne, vallahi geldi. Aa, geldi lan. Lan harbiden geldi. Oğlum son toptan gelmesi yok mu derim lan, bu geldi ya. Lan bedava toptan Beckenbauer geldi ya. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Hoca ne oluyor lan? Oğlum. Ne oluyor? Son toptan geldi. Abi son toptan Beckenbauer geldi. Son toptan Beckenbauer geldi. Şunları bir silelim de. Şunları bir eritelim bence ilk önce. Drago ha. Şu arkana önersem ama challenge'larda bazen kullanıyorum. Choupo-Moting sil, Sierra sil, Vicario sil, şunları sil, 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 sil. Sil. Tam geri kalanı tamam işte sil. Beckenbauer geldi, harbiden anlamış değil. Oğlum bana Beckenbauer çıkmaz ki. Lan ne oluyor? Hoca! Kendine gel lan Konami. Konami sen bana iyi yapmazsın ya.
Konami Pusa Komani. Abi hadi lan. Lan bitsene. Abi her şey silip süpürdü ya. Beckenbauer, Bauer. Beckenbauer. Şimdi abi kuzenimle bir V S atarım var ya. yüz bir kaç lan? Kaçlık lan bu? Peki Davis'i de yükselteyim. Davis'i de yükseltirim. Kaç olduğunu bilmiyorum ama yine yükseltirim. doksan yedi olur. doksan sekiz olsun ben takımda. Olsa iyi olur. Böyle takımda doksan sekiz alırdım takıma. Almazdılar. Oğlum Beckenbauer geldi ya. Nerede? Beckenbauer! Ya lan. Ne oluyor ya? Anlamamış değilim abi, ne oluyor? yüz iki. Adam harbiden yüz iki. Adam harbiden yüz iki çekti birader. Bence böyle yapayım. yüz otuzda kalıyor sanırım. Bak o doksan sekize düştü değil mi? Sonra onun yerine normal kimmiş koyayım. Oha ya, ben hala anlamış değilim. David! Steve sen kaçsın? doksan yedi kalıyorsun. Tamam o zaman. Abi çok şanslıyım be. İlk defa bu kadar şanslıyım. üç bin yüz otuz oldu. Özelliklerine bakayım. Abi Beckenbauer'in çıkacağını hiç düşünmedim ya. Hiç düşünmedim. Bu özelliklere bakacaktık. Oha. Oha. Domates çubas. Kafa nasıl doksan? Defans farkı ne? doksan altı. doksan bir bir de. Ha, doksan altı. İkili mücadele doksan dört. Agresif doksan. Defans katılım seksen dokuz. Bunlar önemli değil. Şimdi bunlar. Zıplama doksan yedi. Fiziksel temas seksen üç. Dayanıklılık seksen üç. Zayıf ayaklarının nadiren. Zayıf hareketleri yüksek. Form değişmez. Sakatlık hassasiyeti yüksek. Etkin. Bakayım. Çok iyi ya. Akrobatik uzaklaştırma. Bu nasıl bir şey oldu? Ek becerileri yok şu anda. Şu anlık yok.
Görün hiç yükselmeyi unutmuşum bu. Diyeceğim de yok ya, hiç unutmuyorum zaten hiç. Hı, bu adam sağ bek, sol bekte de oynuyor. E, sol bekte, sol bek ama sağ bekte de oynuyor. En çok oynadığım herhalde en çok maç oynadığım kişi ya bu. Bakın kaç maç oynadım? iki yüz yirmi dört maç, yirmi gün sonra süresi bitiyor. Lewandowski'ye bakayım kaç maç oynadım? yüz yedi maç. Lan! dört saat sonra sözleşmesi bitiyor adamın. İki maç oynamış Rodri. İlk baştan bile aldım. Mbappe var. Mbappe'nin süresi elli beş gün sözleşmesi. iki yüz otuz bir maça çıkmış bu. Kaç maça çıkmış? Oynadığı maç sayısı iki yüz yirmi dört. Nasıl lan? Herhalde birkaç maç oynatmadım herhalde, bilmiyorum ama. Boş ver. Sana alacağım aldım ki. Ne alacağım aldım şu ana kadar. Beckenbauer var. Kilitlerim ki. Kimse silemesin. Aa! Şimdi ben bence böyle iyi takım. Aa, bir de bende Xabi Alonso olsa çok güzel olurdu ya. Şimdi bunlardan birini alacağım. O da Xabi Alonso. on üç tane, on dört tane top açtık. on ikisinden hiçbir şey gelmedi. on ikisinden hiçbir şey gelmedi. Yok, on üç herhalde. Yok. Hadi biz on üç tane top, top açtık diyelim. Bakın Beckenbauer paketlerini sayalım sadece. on üç tane top açtık. on ikisi ya on biri hepsi kötüydü. on biri yani Beckenbauer hariç hepsi kötüydü herhalde. Davies de o kadar iyi değil ama ben niye sevindiysem orada. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.